Efendim?
Efendim?
Ne dediğinizi anlamadım.
Ben bir şey demedim, siz dediniz.
Allah Allah. Bir şey dediğinizi zannettim de.
Demedim.
Belki de bir şey diyecektiniz.
Ha. Evet. Diyecektim.
Hah, evet. Buyurun, sizi dinliyorum.
Ayağımın durumu artık iyi.
Aa, çok güzel.
İyi olduğuna göre bu evde kalmam için de bir sebebim yok artık.
Doğru.
Ben gideyim o zaman.
<sighs> Tamam.
Ben eşyalarımı toplayıp giderim. Bugün.
Anlaştık.
Ben eşyalarımı toplamaya başlayayım o zaman. Size afiyet olsun.
Bahar Hanım, Soner Bey, eğer sizin için de uygunsa ben doktoru çağırayım. Bahar Hanım'ın ayağını bir muayene etsin. Eğer tıbben bir sakıncası yoksa o zaman gitsin Bahar Hanım. Her yanlış bir şey yapıp hanımefendinin de sakatlanması sebebiyet vermeyelim.
Nereden çıktı şimdi Süleyman bu? Hı? Ne lüzum var? Ben iyiyim diyor.
Olur mu öyle şey Soner Bey? Bahar Hanım'ın sorumluluğu hala bize ait. Hayır, bence bir kere daha düşünün.
Vallahi benim açımdan düşünecek bir şey yok. Siz ne yaparsanız yapın. Tamam. Ben size şimdiden güle güle diyeyim. Daha sonra vedalaşmak için ayrıca vakit harcamayalım. Çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Bahar Hanım, isterseniz siz odanıza gidin. Ben doktoru çağırayım. Geldiğinde size de haber veririm.
Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Girin.
Ne yapıyorsunuz? Valiz taşıyorsunuz.
Evet, eşyalarımı yerleştireceğim.
Olur mu efendim, olur mu? Siz hastasınız. Ayağınız sakat. Arızalı. Yani öyle diyorlar, öyle duydum.
Bahar Hanım, sizi daha önce muayene eden doktor gelmek istemedi. Ben de zorlamadım. Yeni bir doktor buldum onun için. Beyefendi tamamen kendi isteği ve özgür iradesiyle geldi. Bir zorlama yok yani.
Efendim, şöyle uzanır mısınız?
Tabii.
Şöyle ayağınıza bastırınca acıyor mu?
Acımıyor.
Nasıl olur, acıması lazım.
Çünkü o sağlam.
Evet, anlamıştım bunu zaten. Bu ayağınıza bastırınca acıyor mu?
Acımıyor.
Bakın, üçüncü bir ayağınız olmadığını hatırlatmak isterim size.
Tamam da acımıyor.
İyileşmiş olamaz mı?
Olamaz efendim. Asla olamaz.
Allah Allah, niye ya?
Kardeşim sen doktor musun, hasta mısın? Ne diye araya dalıyorsun?
İyileşmiş işte, acımıyor diyor.
Hayır efendim. Sinirlerin aşırı hasar görmesi nedeniyle hasta acı duymayabilir. Onun için kıpırdamadan yatması gerekiyor.
Ne yapıyorsunuz?
İşte o kadar.
Ben doktorun ücretini halledeyim.
Doktorun parasını dert etmeyin. Benim ücretimden kesersiniz.
Girin.
Merhaba.
Merhaba.
Seni misafirliğe çağırmaya geldim benim odama.
Öyle mi?
Evet, gelir misin?
Gelirim tabii. Çok memnun olurum. Hadi gidelim.
Aa, böyle mi geleceksin?
Evet.
Akıllım, İnsan misafirliğe giderken giyinir, süslenir, saçlarını yapar, çantasını alır, topuklu ayakkabısını giyer, gider.
Ha, tabii ya. E ben hazırlanayım o zaman.
Tamam, gidip ben de hazırlanayım.
Tamam.
Araba hazır Soner Bey, çıkabiliriz.
Çıkalım. Sorabilir miyim nereye acaba?
Misafirliğe.
Aha, öyle mi? Biz de Süleyman'la dışarı çıkıyorduk. Arabayla bırakalım sizi nereye gidecekseniz.
Yo, giderim ben kendim. Uzak değil zaten, yakın.
Süleyman'la benim çıkmam lazım. İşe gidiyoruz. Madem ayağa kalkabiliyorsunuz gidin denizle ilgilenin. Sizi bu yüzden tuttuk. Misafirlikte gezin diye değil. Arkamızı bir dönüyoruz kendinizi dışarı atıyorsunuz canım.
Dışarı gideceğimi kim söyledi?
Giyinmişsiniz. Süslenmişsin. Takmışsın, takıştırmışsın, karşımda duruyorsun. Ben daha demin nereye böyle dedim? Demedim mi Süleyman?
Doğru dediniz.
Yüksek sesle söyle Süleyman, herkes duysun. Dedim mi demedim mi?
Dediniz.
Dedin. Sen de bana misafirliğe dedin. Doğru mu Süleyman?
Doğru.
Doğru. Dedi mi?
Dedi.
Dedin.
Evet, misafirliğe dedim.
Evet.
Ama dışarı gidiyorum demedim. Deniz Hanım beni misafirliğe davet etti. Onun odasına gidiyorum. İzninizle.
Bu kadın var ya bu kadın. Bu kadın deli Süleyman. Bu kadın zır deli. Kafadan kontak bu. Doğru mu değil mi Süleyman? Doğru mu değil mi?
Uzattınız ama Soner Bey. Vallahi istifa edeceğim ha.
Özür dilerim. Gidelim.
Gidelim Soner Bey.
Aa, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Gel içeri buyur.
Tamam.
Gel şöyle otur.
Tamam. Aa, neler de yapmışsın. Ne zahmet ettin ayol?
Zahmet olur mu hiç? Ben sana çay koyayım.
Tamam.
Şeker.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Kurabiyelerden de ye. Çayla çok güzel gider.
Tamam. Nefis. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Onca iş güç arasında nasıl becerdin? Pes vallahi.
Çok zor oldu. Torunum Deniz Yıldız huysuzlandı. Bak orada. Ben onun anneannesiyim. Adım Cemile. Çok huysuzlanıyor. İş yaptırmıyor bana.
Neden acaba?
Geceleri uyumuyor da ondan.
Bir üzüntüsü mü var yoksa?
Bak bu Deniz Yıldız'ın annesi. Adı Aylin. Ama öldü o. Deniz Yıldız'ı hiç görmedi annesi. Deniz Yıldız annesinin odasında uyumak istiyor. Çünkü orada korkmuyor. Ama babası Soner o odada uyumasına izin vermiyor. Kapısını kilitledi. İşte bu yüzden geceleri huysuzlanıyor. Deniz Yıldız annesiyle uyumak istiyor.
Biliyor musun Cemile? Deniz Yıldız çok haklı. Çünkü o da her çocuk gibi annesinin sıcaklığını, kokusunu hissederek uyumak istiyor. Deniz Yıldız'ı anlamak zorundayız Cemile. Çünkü o çok yalnız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.